Herkese merhaba arkadaşlar. Yalı Çapkını elli altıncı bölüm fotoğraf ve özetiyle karşınızdayız. Orhan'ın son anda yakalanması baba ve oğul için büyük bir yıkım yaratırken çok üzgün ve öfkeli olan Ferit bunu yaptığı için Seyran'a isyan eder. Yaşananları öğrenen Halis Ağa ise hiç olmadığı kadar sert konuşarak Orhan'a sorumsuzluğunun bedelini ödemesi gerektiğini söyler. Serter'in gelişiyle paniğe kapılan Pelin annesinin ısrarlı sorularını geçiştirse de köşeye sıkışmış hisseder. Babasını hapishaneden kurtarmak için çare arayan Ferit, tek yolun Kazım'ı şikayetini geri çekmeye ikna etmekten geçtiğini fark eder. Olayların geldiği noktadan mutsuz olan ve Ferit'in içinde olduğu duruma üzülen Seyran, şikayetini geri çekmesi karşılığında Kazım'ın şartlarını kabul etmek zorunda kalır. Çocuğun kendisinden olduğunu düşünen Serter, Pelin'in üzerine giderken Ferit ve Seyran her şeyi değiştirebilecek bu gelişmeyi öğrenmenin şokunu yaşarlar. Bakalım bundan sonra Seyran ve Ferit ne yapacak?